Evet değerli arkadaşlar, sıfırdan Arapça derslerimize devam ediyoruz kaldığımız yerlerden. Tabii biz elimizden geldiği kadarıyla güzel bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Karşıdan nasıl anlaşılıyor, sizlere göre nasıl bilemiyorum. Yorum kısmında yazarsanız hocam şu şekilde işlesek daha güzel, çok fazla detaya girmeyin, işte çok fazla sadece okuyup geçin şeklinde. Sizin istekleriniz bizim için önemli. Bu şekilde söylerseniz ben çok fazla arkadaşlar niye ötüre gelmiş, niye üstün gelmiş demeden sadece anlamını verip de geçebilirim. Bu şekilde arkadaşlar yorum kısmında görüşlerinizi bildirirseniz memnun oluruz. Peki başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu'asir. Rabbi temin bil hayr. Ed-dersu tasi' 9. ders. Ed-dersu tasi. Neymiş? El beyt. Ev. 9. dersimiz. El beyt ev. Bu bizim sıfırdan Arapçanın 4. ders videosu. Üsratün aile demek. Üsratün aile. Bunun çoğulu arkadaşlar üser. Üserun aileler. Arapçada bir de ailetün şeklinde kullanılır. Ailetün Türkçemizde kullandığımız. Onun çoğulu da ailat. Ailat, aileler. Peki bakalım. Ceddün dede. Ceddetün nine. Ebün baba, ümmün anne, İbnün erkek oğul, ibnetün kız çocuk. İbnün erkek çocuk, ibnetün kız çocuk. Şimdi ceddün, ceddetün, ebun baba. Baba anlamında valid kelimesi de kullanılır Arapçada. Validün. Ümmün anne demek. Anne anlamında validetün anlamı da kullanılır. Validetün. İbnün oğul demek. Yani kişinin sahip olduğu evlat. Veled kelimesi de kullanılır arkadaşlar. Veledün, ama bu genelde hani sahip olunmayan, hani herhangi bir çocuğu gördüğün zaman da kullanılabilir. İşte çocuk işte yolda düştü derken mesela sakata veled. Sakatal veled fit tarik, yolda düştü.
Burada veled kelimesi kullanabiliriz. Ama mesela kişinin kendi çocuğu ise mesela ibn olarak kullanılıyor. İbnetün kız evlat sahip olunan ama herhangi bir kız çocuk diyeceğim zaman da bint kelimesini kullanabilirim. Bintün kız çocuk. Yine bu anlamda arkadaşlar tıflun var. Tıflun daha böyle sabi anlamında. Tıflun sabi çocuk. Tıfletün yine kız çocuk. Yine sabiyyün de arkadaşlar sabiyyün de bu anlamda kullanılıyor. Sabiyetün sabi daha küçük böyle. Yine arkadaşlar radi var. Radi'un. Bu da daha böyle yeni doğmuş süt emen çocuk anlamında. Radi süt emen. Mevlüdün var. Mevlüdün yeni doğan bebek anlamında. Bu şekilde farklı farklı anlamlar var Arapçada. Hadikatun bahçe demek. Hadikatun çoğulu hadaik. Şeceratun ağaç çoğulu eşcar. Verdetün gül. Verdetün çoğulu arkadaşlar. Evet, verdat. Verdatun, verdetun, verdat. Hücretun oda demek. Yine bu anlamda kullanılan gurfetun kelimesi var. Gurfetün. Evet, Efendimizin hücreyi saadeti derler değil mi? Hücreyi saadeti. Hücre, ha ile hücretun, oda, gurfetun, bu da oda anlamında kullanılıyor. Vesade demiş. Bu visade diye de okunuluyor Arapçada. Visadetün yastık demek. Battaniyetün battaniye. Thiyabun elbise demek. Bu sevbun olarak da kullanılıyor. Sevbun elbise, thiyab çoğulu anlamında elbiseler veya esvab, esvabun elbiseler. Evet. Ve thiyabeke fetahhir değil mi? Elbiseni temiz tut. Şemma'atun. Evet. Şemma'a bu arkadaşlar havlu. Şemma'a. Evet. Süreyya. Süreyya arkadaşlar normalde bir yıldız ismi ama burada nedir? Bir avize anlamında. Süreyya avize. Mısbah lamba. Seccadun veya seccadetün. Seccad, seccade nedir? Namazlık, namazgah. İbratün iğne.
Haytun, haytun, ip. Hayyat, ip ile uğraşan anlamında terzi demek. Haytun, ip. Yine <clears throat> ip anlamında kullanılan kelime ne vardı bir de? Habl değil mi? Hablun. Hablun. Evet. İp, haytun, ip. Mikassun, makas, mikassun. Kassa kesti, yakussu, mikassun kesen alet anlamında makas. Furşatu esnan, diş fırçası. Esnan sinnin çoğulu. Aslında diş sin demek. Sinnun diş, esnan dişler. Ama dişler fırçası demiyoruz da diş fırçası diyoruz. Furşatu esnanin, diş fırçası diyoruz. Mir'atun ayna. Mir'at. Mir'atun elif ile arkadaşlar. Ayna demek. Ra'a gördü. Mir'at görülen anlamında, yani gösteren anlamında. Evet, ismi alet mir'at, mif'al kalıbında nedir? Ayna. El matar hava alanı. El mataru hava alanı. Tairatun uçak. Süllemu tairatin. Süllem merdiven demek. Taira uçak. Süllemu tairatin isim tamlaması burası. Uçak merdiveni. Cenahu tairatin yine isim tamlaması. Tairatin isim tamlamasında iki kelimeden, en az iki kelimeden oluşuyor biliyorsunuz. Birinci kelimeye biz Arapçada mudaf, ikinci kelimeye de muzafın ileyh diyoruz. Muzaf, muzafın ileyh. Muzafın ile. Evet, muzaf ekli demek. Eklenen, muzaf ile ekli olan, muzaf ile kendisine eklenmiş demek yani arkadaşlar. Kendisine eklenmiş. Yani burada asıl kelime uçak. Bu kendisine eklenmiş olan. Neyi eklenmiş? Eklenen de süllem. Eklenen. Türkçemizde ne diyoruz biz? Tamlanan, tamlayan. Evet. Tamlanan, tamlayan şeklinde söylüyoruz. Efendim. Ders anlatıyorum. Evdeyim. Evet. Heh. Olur. Tamam. Ben bir 10-15 dakika sürer. Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, süllem, muzaf, daira, muzafın ileyh. Muzaf ekli demek, muzaf ile kendisine eklenmiş. Yani bu merdiveni uçağa eklediğimiz için uçağın merdiveni şeklinde söylüyoruz. İlk önce muzaf gelir, sonra muzaf ile. Muzafın ileyhin daima son harekesi arkadaşlar cer gelir, esre gelir diyelim anlayacağımız ifadeyle. Muzaf ise cümle içerisindeki konuma göre değişir. Ötrede olur, üstünde olur, önünde harfi cer varsa esrede olabilir. Ancak bu hiçbir zaman muzafın ile hiçbir zaman üstün, esre, ötre olmaz. Ötre ve üstün olmaz. Daima esre olur arkadaşlar. Cer olur. Elif lamsız geliyorsa iki esre, elif lamlı gelirse tek esre olur. Yani sullemut dairati elif lamlı gelseydi tek esre olacaktı. Cenahu dairatin uçağın kanadı. Cenah kanat demek. Tayyar pilot demek. Mudifun, evet, mudif hostes demek arkadaşlar. Mudif. Mudifun erkek hostes. Mudifetün de bayan hostes. Mudif. Aslında mudifun ev sahibi anlamında olduğu için herhalde o şekilde demişler. Mudif. Mesela Arapçada dayfun misafir demek. Dayfun misafir. Mudif demek ki mudif yani ev sahipliği yapan, bunu uçak anlamında hostes olarak kullanmışlar. Tezkiretu tairatin, tezkire bilet, taira uçak, uçak bileti. Cevazu sefer, cevazu seferin pasaport. Cevaz, yolculuk, caizden geliyor arkadaşlar. Cevaz, yolculuğun hani geçerli olabilmesi için. Pasaport diyoruz biz buna Arapçada. Cevazu sefer, pasaport. Dabitu cevazat, pasaport kontrol eden. Dabit subay anlamında var. Ama bunun yanına mesela görevli memur anlamı da var arkadaşlar. Dabitu cevazat. Evet, pasaport memuru. Pasaport memuru, dabit. Hammal taşıyıcı. Tairatu uçak, tehbidu iniyor. Tehbidu, hebeta yehbitu inme anlamında. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva validemizle ilgili ayette hani ne diyor? Biz onları indirdik, dünyaya indirdik anlamında bir ayette hani indirdik, ihbit, ihbita, ininiz, ikiniz anlamında bu fiilden getiriyor. Evet, tehbidu inmek, et-tairetu tehbidu uçak iniyor. Tabi burada uçak kelimesi müennes olduğu için fiil T ile getiriliyor.
Et-tairatu tukli akla'a yukli'u havalanmak, kalkmak anlamında arkadaşlar. Uçak kalkıyor. El-dabit memur yefhasu bakın kontrol ediyor. Tabi burada muayene ediyor demeyeceğiz. Doktor olursa muayene ediyor derdik. Ama görevli memur kontrol ediyor. Neyi? Cevaze sefer pasaportu kontrol ediyor. Yolculuk pasaportunu. Bekrun Bekir yes'adu sa'ide yes'adu tırmanmak, çıkmak demek. Es-süllem merdiveni çıkıyor. Evet, merdiveni çıkıyor arkadaşlar. Merdivenden demeyeceğiz. Merdivenden olsaydı o zaman min harfi cer gelirdi. Bekrun yes'adu mines süllem. Merdiveni çıkıyor. Mızalletun şemsiye. Es-süllemu süllem yani merdiven nerededir? Emamet daira. Emam ön demek. Ön önünde zarftır. Arapçada zarf olarak kullanılır. Yer yön zarfları. Uçağın önündedir. Yine bunlar isim tamlaması şekline gelir. Emam burada muzaf olarak gelmiş. Et-taire muzafın ileyh olarak gelmiş. Emamet tairati merdiven uçağın önündedir. Es-seyyaratu araba vera'et taira uçağın arkasındadır. Evet. Ed-dersul hadi aşara hadikatul hayvanat, hayvanat bahçesi. Evet, hayvanat bahçesi. Hadikatul hayvanat. Peki burada kalalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de inşallah buradan devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.